Hülya'cığım, seni sevdiğimi bilirsin. Eğittiğim en iyi hemşiresin. Hatta istediğin zaman işine geri dönebilirsin de dedim sana. Ama o adam her gün burada. Hastaları korkutuyor.
Ya korkutmaz o. Çok üzgün işte yani. Belki de korkutuyordur. Ben halledeceğim.
Tamam, teşekkür ederim.
Pardon. Ama ne yapıyorsun sen? Ha ne yapıyorsun?
Ay, şey, öksürüyordu zavallı yavrucuğum.
Ay siz ne izliyorsunuz acaba? Odalarınıza lütfen. Lütfen. Ha nasıl bir eğlence tarzı bu ya? Ha lütfen. İyi misin biraz daha? Ne işin var senin burada?
Ee, İzzet başkomiserimle konuşabildin mi?
Konuştum Galip. Müdür Nuh diyor, peygamber demiyor işte. Tamam anlıyorum hislerini. Anlıyorum gerçekten ama bu böyle olmaz. Ben bir haftada iki kere işten kovuldum lütfen. Ne yapacaksın? Gölge gibi beni mi takip edeceksin?
Nereye gideyim peki?
E, bilmiyorum. Git işte hava güzel dışarı çık. Ne bileyim parka git, çime yat. Yani yürüyüş yap. Zaten burada kalmana izin vermezler. Hasta değilsin.
Yani aslında iyi de değilim ben.
Nasıl?
Yani böyle biraz ağrılarım var, eklemlerim ağrıyor. Aa, çocuktan hastalık kapmış olabilirim. Kön kön öksürüp duruyordu çünkü.
Öyle mi? Güzel. E bir muayene ol istersen.
Evet, olabilir aslında.
Bir ateşini ölçelim senin.
Olur.
Ha ama bu öyle termometre değil. Şey arkanı döneceksin. Dön arkanı. Dön. Ha?
En iyisi ben gideyim. Böylesi daha iyi.
Açılırsın.
Başkomiserim, önemli gelişmeler var.
Iska.
Ha, güzel atıştı, harika.
Neymiş önemli gelişmeler?
Başsız gövdenin kimliğini tespit ettik. Daha önce bir kayıp ilanı verilmiş. Ee, kayıp şahsın adı Liana Kazdauska. yirmi altı yaşında, bil bakalım nereden gelmiş?
Baltık Denizi'ne kıyısı olan bir ülkede.
Hangi ülke?
Estonya.
No, no.
Letonya.
No.
Litvanya.
Doğru cevap, harika. Litvanya.
Peki D N A testi?
Ee, sorun da burada. Ee, başsız gövdenin sürüsüne bereket D N A örneği aldık ama kafa ortada yok.
Peki neyle eşleştireceğiz?
İşte bu konuda sıkıntı yaşıyoruz baş.
Kayıp ilanını kim vermiş?
Serpil Bekman, Tolga Bekman'ın eski karısı.
E, Liana Serpil Bekman'ın hizmetçisiymiş amirim. Laf aramızda Liana'yı eski kocasının öldürdüğünü düşünüyor.
Sana mı söyledi kızım?
Ali komiserimi beklerken biraz kaynattık da amirim. E, isterseniz daha ayrıntılı bir rapor hazırlayabilirim.
Hazırla ya, aferin kızım. Rapor bir saat sonra masamda olacak.
Ee, bir bakalım Tolga Bekman geçen sene neredeydi, ne yapıyormuş?
Bana bak, belgesel falan dinleme, tepelerim seni. Söyle bakalım neredeymiş, ne halt ediyormuş?
Ee, Ağrı Dağı'na tırmanıyormuş. Adam dağcı. Ee, Galip abi anında uyanmıştı duruma. Ee, siz ve Galip abi. Çok tebrik ederim ikinizi de. Özellikle sizi.
Sizin bu işler çok eğlenceliymiş komiserim. Ama takdir edersiniz ki benim de bir işim var. Daha ne kadar sürecek bu festival?
Bitinceye kadar. Bittiği zaman bitmiş olacak.
Allah aşkına neyi arıyorlar? Ben size her şeyi anlattım. Her zamanki gibi hırlaştık. Sövüp sayıp kapıyı çarpıp çıkıp gitti. Bütün mesele bundan ibaret.
Onu öldürdün.
Yine döndük başa. Allah aşkınıza bunu kim sizin aklınıza sokuyor? Eski karım mı? Liana ölmedi. Keyfi gayet yerinde. Üç gün önce beni Orly Havaalanı'ndan aradı Paris'ten. Kayıtları kontrol ettirin.
Ettirdik. Paris'ten size bir telefon gelmiş. Ama arayan Liana değil.
Başkomiserim, Derviş abi gelmiş.
Ne? Nerede?
Garajda.
Ne yapıyor?
Etrafı inceliyor. Klasik Derviş abi halleri.
Derviş, ne işin var senin oğlum burada ya? Burada kalamazsın. Müdür bey geldiğinde seni burada görürse işimden olurum.
Ee, garaj iyice temizlenmiş. Köşe bucak e, çamaşır suyuyla yer yerde tuz ruhuyla ovulmuş.
Sen bir de içeriği gör, hastane gibi. <laughs> Sen bile yaşayabilirsin.
Aa, amirim. Adam solak.
Evet, hem de dağcı. Söylediklerin doğru.
Katil o değil mi sizce?
Evet o, hem de nasıl. Arsızın biri. Yaptığı işle gurur duyuyor, böbürleniyor alçak. Derviş, çuval dolusu kanıtımız var. Cesedin başına ait bir D N A örneği bulamazsak savcılık kılını kıpırdatmaz.
Derviş abi nasılsın?
Ah iyiyim Ahmet. Çok çok iyiyim.
Vallahi de.
O da şimdi gidecekti zaten. Yeni bir şey var mı Ahmet?
Ee, adamın karısı e, bu fotoğrafları gönderdi.
En son fotoğraf hangisi?
Bu. Şu kısa saçlı olan.
Bu mu?
Evet, bir ay önce çekilmiş. Basına verelim mi? Servis edelim mi?
Servis edin, belki bir tanıyan çıkar.
Doğru.
Memur beyler, adamlarınız içeride halımı kesiyorlar. Çok değerli bir halıdır. Ödeyeceksiniz değil mi?
İdari mahkemeye başvurursun, gereğini yaparlar.
Onu burada öldürdün değil mi?
Seni tanıyorum. Sen şu meşhur zehir hafiyesin. Galip Derviş. Haberlerde görmüştüm.
Ben de senin marifetlerini adli tıpta gördüm. Burada mı kestin kızcağızı? Hı? Mutlaka öyle yapmışsındır. Elektrikli testere var mı?
Yok.
Ama elektrikli testerenin yedek zinciri burada asılı. Ama testere yok.
Vardı. Ama düşüp kırıldı. Artık yok.
Ne zaman?
Hatırlamıyorum.
D N A nedir biliyor musunuz Tolga Bey? Çok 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 küçük bir molekül. Küçük bir deri parçası.